Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta öylesine dolanırken daha önce arkadaşımdan öğrendim ve ama hiç oynamadığım bir adet Mimic diye bir oyunu hatırladım. Bu sefer o az önce kışkırtma mı ne öyle bir şeydi. Öyle bir mod vardı. Şimdi hizmetler diye bir modu oynayacağım. Normal zorluğu seçeceğim az önce yaşananlardan sonra. Tek oyunculu bölüm bir ve tahmin edelim. Bu sanırım başlamak demek. Ve oyun başlıyor. Aa kebelek. Aa şeytan. Oyun yükleniyor. Chapter one. Kız grafik, kız baba kız kız baba kız baba kız. Heh, tamam şimdi oldu. Bura nere? Kanka ben şimdi ne yapacağım burada? Ne yapacağım ki ben? Şuraya geçmeye çalışayım ya, orada ne var? Böyle bakayım. Dikizleyeyim oraya bakayım, biri var mı? <laughs> Orada kimse yok. Şu en altta bir tane bar var. Sarı şu an. Sarı bir tane çizgi var, ilerliyor. O benim enerjim. Shift'e basınca karakter hızlı koşuyor ve o bar yavaşça azalıyor. Anladım. Şuradan geçmeye çalışayım ya. Kanka geçemiyorum. Ne yapacağım? Hiçbir şey anlamadım. Buradan dümdüz ilerleyelim. Buralarda bir şey yok. Burada bir şey yok. Ağaçlar var etrafta. Bu tarafa doğru yürüyemiyorum. Oğlum oyun bug'a girdi, el fenerim hem burada hem de orada, anlamadım. Şurada ne var? Aha yer buldum. Burada kesinlikle garip bir şey var diyor. Türkçe altyazı desteği varmış. Sanırım spor salonu için tuşlarını kontrol etmeliyim diyor. Kanka yere bakınca her yer karalıyor, havaya bakınca her yer aydınlanıyor. Bu ne biçim bir şey? Aga şimdi anladım, burayı kontrol etmemiz gerekiyor. Ama burada ne bulabiliriz ki kontrol ediyoruz? Ha, bir tane daha kapı. Spor salonu burası. Spor salonunun diğer tarafına gitmem gerekiyor diyor. Tamam gidelim. Havuzu kontrol etmeliyim yazıyor. Yaşlılar ne alaka kanka? Biz gidiyorlar.
Buradan geçemiyorum. Değil mi? Bir yere bakarak. Evet, geçemiyorum. Şuradan. Aa, buradan geçebiliyorum. Ya kanka. Biraz fazla mı yankılandı yoksa bana mı öyle geldi? Evet, sanırım biraz fazla yankılandı. Bu ses çok pis yankılanıyor. Şurada bir yer var, orada bir şey yazmış. Aha. Burada bir kapı var. Burayı açabildim. Aa, dışarı çıktım nasıl? Dur, buraya sonra bakarız. İlk önce şu anahtarı bulalım. Aa, anahtar nerede? Buradan geçemiyorum. Buraya açıyorum. Daha fazla çıkmıyorum yani. Kanka anahtar nerede? Sanırım dışarıda anahtar. Lan yine dön dolaş aynı yere gittik. Kanka bu ne biçim şey ya? Ee, ben ne yapayım? Hilal büyüdü, büyüdü, gençlik başladı, büyüdü. Buraya atlarsam ölür müyüm? Kanka bu risk almayı şahsen hiç istemiyorum. Ama denemeyi gerçekten istiyorum. Ana. Atlayamıyorum ki zaten. Görünmez duvar varmış burada. Tamam. Buradan, buradan da atlayamıyorum. Buraya gidemiyorum. Burada da görünmez duvar var. Kanka ben ne yapacağım? Buradan da gidemiyorum. Aa, havuz dedi buralan. Şimdi beni bastı. Aha, şurada bir tane barınak var ve ışık yakıyor. Anahtar kesin burada kanka, kesin jumpscare gelecek ya. Kanka adamlar ayin yapmışlar. Anahtarı buldum ve az önce alt yazıda ne yazdı hiç bilmiyorum. Ama anahtarı bulduğuma göre o kapıya gitmemi istiyor herhalde. Şu kapılardan giriliyor mu hiç bilmiyorum. Bilmek istiyor muyum? İstemiyorum. Şurada bir şey yazmıyor. Bilmiyorum. Merak ettim. Kanka bu ne? Bu ne? Bu tip ne? Bizim bu mu kovalıyor yoksa? Kanka Sova. Valorant'taki Sova ne alaka? Dayı sen ne alaka? Şurada iki tane kız var. Tamam, burada pek bir şey yokmuş. Burada Arapça yazıyor. Yok, İngilizce yazıyormuş. William diye biri bir şey yazmış. It smell in here diyor. Kanka. Smell kim?
In here burada demek. Ama smell ne demek veya kim bilmek istiyor muyum? Tabii ki de hayır. Şuradakiler de. Aga o değil de inşallah jumpscare gelmez. Yoksa ben ölürüm. Kapı açıldı. Bir bodrum arayın diyor. Allah Allah. Kanka ne bodrumu? E ben o bodrumu, bodrumu nereden bulacağım? Şuradan gidelim. Leon diye biri bir şey yazmış burada. Kanka niye saçma sapan kelimeler kullanıyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum şu an buradan. Ha. Seviyor mimik. Mimik ne demek? Taklit demekti galiba. Taklit etmeyi seviyor. Cautious ne demek bilmiyorum. Don't let yourself be decommand. Turn back. Geri dön. Geri dön sonra git diyor galiba. Taklit etmeyi seviyor. Geri dön sonra git diyor. Yani İngilizcem yettiği kadar öyle. Burada bir şey yok anlaşılan. Kanka. O turuncu bir şey var, korktum, merdivenmiş. Aa, not var burada. Kanka burada da yılan karı var. Aa, yılan karı var burada da. Şuradan geçiş yok zaten, o gideceğim. Bu bariyer bir yer daha vardı, başlangıç şurada vardı. Tamam, burada bu. Nerede bu şey? Buradan da geçiş yok. Tek bir kapı kaldı. Ve kesin burada da jumpscare yiyeceğim. Aa, burada benim geldiğim yer. Kanka ben nereye gideceğim o zaman? E aga bir yer kapı. Hadi be. Orası. Hayır ya, ben oraya gitmek istemiyorum. Aa, ben az önce buraya girdim. Burada bir tane kapı varmış. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, aa, bir an tıklama çıktı zannettim. Korktum it. Oğlum. Bağırmaktan kendi başım ağrıdı. Orada anahtar istiyordu geçmek için. Burada bir şey var mı? Hayır. Hayır.
Hayır. Hayır. Hayır. Hayır. Hayır. Hayır. Yapmayacağım. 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 Jumpscare çıkacak. Vallahi jumpscare çıkacak. Jumpscare hazır. Hazırım jumpscare çıkmasına. Geçebiliyor muyum? Hayır. Ya kanka biz ne bunlara katlanıyoruz ya? Başlarım şimdi senin kız kardeşine. Yok o önceki hikayeydi. Ee, aha not var. Kanka çok uzundu ya, okumaya üşeniyorum. Bir tane bize bodrum ara diyordu. O bodrum sanırım burası. Ne lan? Aa. Kanka bu kadar mıydı birinci bölüm? Bura nere lan? İlerleyeceğim sanırım. Kanka o ne? Vallahi bir şey var orada. Yeminle bir şey var. Dur. Gideceğim onun yanına. O ne kanka? Hayır, gerilim müziği geliyor. Jumpscare çıkacak. Kanka. Bu ne? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Kanka bu ne? Hayır, bunu yapmayacağım. Bunu yapmayacağım. Bunu yapmayacağım. Bismillah, bismillah, bismillah. Yapacağım, vazgeçtim. Gel lan buraya. Bu kadar mıydı? Hepsi bunun için miydi? Kanka bari bir jumpscare çıkaydı, korkmadım hiç. Şu kapıyı aç. Kanka Japonya'ya geldim ben. Harbiden Japonya. Bu karı kim? Kanka ben Japonya'ya geldim. Bura nere? Biraz fazla baktım, evet. İlerle. Ya oğlum yeter ya. Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır ver. Gizli kapının anahtarını bul. Bir de onunla uğraşacağım değil mi? Bu ses ne? Koşmayacağım.
Şarkı bitti. Kanka bak. Bir yaratık var. O şarkı söylüyor. O bana yaklaştıkça şarkı sesinin artıyor. İddiaya varım. Kesin öyledir. Hayır. O neydi? O neydi? Aha bu. O buydu. O buydu kanka. Geri geliyor. Vallahi geri geliyor. Hayır, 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 hayır. Yapmayacağım. Hayır, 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 yapmayacağım. Yapmayacağım. Tamam. Hayır. Hayır. Gel. Korkuyorum oğlum. Kanka bu da az önceki stage gibi. Hiç ne yapacağım hiçbir şey belli değil. Az önce de ben buradan gelmiştim. Ama bu sefer buraya gideceğim. Burada sessiz duracağım yoksa o beni duyuyor kesin. Yine, yine aynı yere geldim. Çok yakın. Tövbe yarabbim inşallah. Korkudan konuşamıyorum oğlum. Bir sus lan. Hayır, nerede? Nerede? Lan! Hayır. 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 Gelme. Aa, anca öyle kalırsın orada yat aşağı. Koş. Enayi. Hadi be. Hadi be. Kanka. Gelmiyor değil mi?
Koş. Lan! Hayır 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 hayır. Git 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 git. Hoş hoş lan eşek sıpası. Diyemiyorum oğlum. Git. Lan git. Ya sabaha kadar korkuturum bu arada. Sabaha kadar. Yakında kalp krizi geçireceğim. Terledim. Vallahi terledim. Bugünlük bana bu kadar korku yeter. Başım ağrıdı korkudan, başım dönüyor. Vallahi başım dönüyor. İzlerken ne? Tabi izlerken hiçbir şey yok. Ama yaşayınca altını edersin kardeşim. Başım ağrıdı korku. Oo, başım dönüyor. Benden bu kadar. Hepinize görüşürüz. Bir de tek başıma oynayınca <laughs> daha da sıkıntı oluyor. Of. Bu ne biçim oyun lan? Kim yaptı bu oyunu? Kim yaptı lan bu oyunu? Klasik kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Son iki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.